E, Kanser maalesef son dönemlerde sıkça karşılaştığımız en büyük hastalıklardan biri haline geldi. Peki biz kanser kansere farkındalık yaratmak için ne yapacağız? Kanserden korunacağız. Kanserden korunmanın yedi çok önemli noktası var. Bunlardan bir tanesi kilo yönetimi. Mutlaka kilo kontrolümüzü kendi olmamız gereken ağırlığa göre ayarlamamız gerekiyor. İkincisi fiziksel aktivite. Fiziksel inaktivite, yani hareketsizlik kanserin yine en büyük etkenlerinden bir tanesi. Bunun dışında haftada beş yüz gramdan daha az kırmızı et tüketimi kanserden korunmamızda bize mutlaka yarar sağlayacaktır. Salamura ürünler ve tuzlanmış ürünlerden olabildiğince uzak durmak yine kansere karşı korunmada etkili yöntemlerden bir tanesi. Basit şekerden kaçınmak ve kompleks karbonhidratlardan fazla beslenmek, posa içeriği yüksek beslenmek, yani sebzeler, meyveler, kuru baklagiller posa içeriği yüksek besinlerdir bizim için. Bunlardan daha fazla beslenmek ya da basit karbonhidratları azaltmak.